Arkadaşlar bugün sizlerle Vegas Crime Simulator oynayacağız. Uzun süredir işte bunu çekmedim, hatta işte hiç çekmedim. Arkadaşlar şimdi çekesim geldi ve arkadaşlar çekeceğim. Yani arkadaşlar şimdi işte full full kısacağım. Niye arkadaşlar sesim daha rahat duyabilin diye. Diğer videomda işte galiba işte Minecraft'ta şey mod tanıtmıştım. Hmm. Ne desem arkadaşlar kapı mod tanıtmıştım. Yani arkadaşlar çok güzel bir kapı moduydu. Ama işte hatasını düzelttiler. Bir akşam ama işte hatalarını düzelttiler. Ama işte birkaçını düzeltmediler. Ama işte şimdi dolarını düzelttiler. Minik doları düzeltti ama işte büyük dolar hala düzeltmediler. Hala işte açık işte git geçitler zaten işte olmuyordu. Garaj kapısının şeydi. Demir kapı artık açık kalıyor. Tekrar açtı tamam hiç. Hiç güncelleme gelmemiş. Bunu için çok kızdım. Niye açtım? Hata düzeltmemiş. Arkadaşlar düzeltseydi daha güzel olabilirdi. Ama işte düzeltmemiş. Ne yapalım? <laughs> Arkadaşlar düzeltmemiş. Yapacak bir şey yok yani. Yani devam bir şey değil. İşte şimdi belki işte ben şununla alakalı bir şeydi. Yani işte yani yani işte herkes indirdi işte herkesten yani işte belki siz indirin, belki işte siz de olur. Ben bilmem işte. Yani işte Minecraft'tan ne anlarım ki? Yani işte modlar konusunda iyi. Ama işte bu mod tuhaf ya. Yani işte modun bilmediğiniz bir sırrı var. Yani işte başka bir şey daha indirmemiz lazım galiba. Yani büyük ihtimalle başka bir şey daha indirmemiz lazım. Bakın ne varmış ne yokmuş kapılarda. Merak işte merak işte. Geçen işte benim çok güzel bir moddu ama işte işte hata olduğu için pek sevmedim. Yani C S vermiş daha iyi olabilirmiş. Evet, biz bu oyunu konuşalım ama Minecraft ile çekeceğim. Arkadaşlar bu arada yeni sezona başlayacağım. Minecraft modu Survivor. Tüm mod olacak işte, hatta işte kapı modu olacak. Evet, kapı modu da olacak. Sakın işte kapı modu magic işte etkinleştirmeye işte kılıç falan olacak. Yani silah modu da etkinleştirme ama işte silah modu silah yapılmıyor. Bulması da zor. Niye işte sanırım buldum işte vermişsiniz bulmak lazım da neyse işte.
Hayır koşuyorum koşuyorum yetişemiyorum. Arkadaşlar öndeki. Hayır durmuyor ama niye böyle yapamam ki? Hadi şuraya çıkalım. Hadi bölecek. Hadi bunu da öldür. Hadi. Hadi boşuna kaptı. Hadi ya da şöyle şöyle. Hadi patlattım. Artık kendimiz de öleceğiz ya. Yani kendimiz de öleceğiz. Hadi kendimize çıkalım vermiyor bence. Çekse devlet yapmaya gerek yok bence. Hadi ilk dakika vermiyorum. Şöyle durun. Tamam işte. He, nerede kalmış? Evet, şu, şu son harekette kullanayım gitsin. Arkadaşlar bu hastaneye giremiyoruz. Hayır çatana bak ha. Arkadaşlar yani genellikle ya ben, ben gerçek Beşiktaş hastanenin içinde doğuyorum. Ben bildiğim kadarıyla. Yoksa işte dışından doğuyor. Ben işte içinde doğuyorum. Gerçi bilmiyorum, güncellemeyle dışarıda doğabilir. Neyse batı güncelleme gelmiş. Bu işte benden. Yani işte büyük ihtimal güncellemeyle dışarıda doğma geldi. Hastane arabasını alıp işte şu caddeye gidiyorum. Yani işte daha doğrusu işte garajlara gidiyorum. İşte garajlara geldim. Ayrıca sudan sportif arabalar alacağım. Yani işte kurallara uymayacağım. Para ödemeyeceğim. Çekmiyorum işte. Arkadaşlar götürüp arabayı işte satacağım. Arkadaşlar engelli olanları öldürmeyeceğim. Arkadaşlar engelli olanlar maaş vereceğim de işte param yok. Arkadaşlar o kadar para yok işte. Ben işte korumanın bile maaşını veremem. Yani işte o yüzden arabayı satmak zorundayım. O yüzden işte şu caddeye gittim. Yani ben niye şu caddeye diyorum? Hayır şu caddeye gittim. <laughs> Takıcı. Yani işte daha doğrusu işte garajlara gittim. Peki bakın şimdi burada işte önümüzde bir tane işaret çıktı. Çıktı, çıktı mı? Çıktı. Yani işte arabalar gösteriyor. Hayır arabaları alıp hayır aldıktan sonra böyle bir şey çıktı. İşte çağ noktaya getirin. Çağ noktaya getirip anlaşmayı imzalayın. Arkadaşlar inin. Arkadaşlar arabanızdan çekin. Arkadaşlar ben evet işte. Ekip işte ekip para anlamına gelir. İşte bu kadar, tamam. Bu kadar şey arkadaşlar. Şimdi banka nerede? Dilencilerin çocuklarına falan. İşte bankayı bulup geleceğim diyeceğim işte. Buradan işte yanında mobizen işaret çıkmıyor. Ben de direkt işte şurada çıkıyor.
Neyse işte. Abi bakalım. Neyse ki bu araba daha da güzel gözüküyor. Buna. Herhalde bankaya arayalım. Her cam bu arada. İşte belki arkadaşlar konuşurken kaçabilirim. Nereye gider? Başlayalım. Arkadaşlar bir şey konuşmak için konuştum. Arkadaşlar şeydi. Üsttekimiz çok ses yapabilir. Yani o yüzden arkadaşlar aldırış etmeyin lütfen. Hadi arkadaşlar geri geçelim. Ayrıca bence bir şeyde banka yok. Yani arkadaşlar başka şehre gidemeyiz. Dünya kalırız. Neyse işte ben işte abiyim. Hadi arkadaşlar gezmediğimiz yerler var. Arkadaşlar haritadan... Aa durun arkadaşlar, harita niye mi ya? Nerede? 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 Ay banka işareti nerede lan? Yani ayrıca durun bakalım. Bir arkadaşlar, arkadaşlar durun. İnternetten bakıp geliyorum. Ayrıca baktım. Başka bir tarafından baktım. Arkadaşlar merak ediyorum. Bu geçme simülatörde şu işte insan şurada sondaki polisenin yanındaki yani. Şu şu arkadaşlar bankaymış. Yani arkadaşlar şimdi oraya gideceğim. Ama işte biz oradan geçtik, niye banka işareti yazmıyordu? Büyük ihtimalle işte o değil ya. Yani işte büyük ihtimalle o değil. Yani burada banka işareti nerede? Bu değil işte. Hayır ben büyük ihtimalle başka o renge şeye bakmış. Arkadaşlar şeyler buna işte bak geliyor. Arkadaşlar yine baktım. Sonra bu geçme simülatöre baktım. Arkadaşlar merak işte burada banka yok. Yani kendini anlatacağız. Hayır yani. Niye banka koymamışlar? Yani mesela bu tip durumlarda çok lazım oluyor. Ama işte banka bulamıyorum.
Bakın belediye başkanı nerede? Şikayet edeceğim. Neyse şöyle bir uçalım. Bu. Arkadaşlar du duvarda. Neyse işte ölmeyelim biz bence. Neyse öldük mü paramı gidiyor. Ne saçmalık artık. Neyse. Burada banka yok. Yani başka polislere vereceğiz. Gördüğünüz gibi polise vereceğiz. Şşt, oğlum. Abicim sen. Oğlum. Hayır ölmekten başka bir çarem kalmıyor. Polis işte iptal edelim. Başka. İşte resmi polisler de duruyorum. Sonra da ver. İşte işte her gün polishaneye gidiyorum. Şu iki kişi. İkisine vermekten başka bir şansımız yok. Neyse çekmeyelim. Çaldım. Avcıma. Avcıma. Tamam. Teşekkürler. Hayır param. Parmak azaldı. Baya. beş yüz arkadaşlar bayağı indi. beş yüz lira. Şimdi onlara verdim. Şimdi işte benden konuşa çıkıyor. Şimdi işte gelin kendimize Spotify yapalım. Şöyle Spotify arabamıza. Arkadaşlar saçma bir şey deneme, deneyesim geldi. Çok para verdiğim bir şey vardı. Onu, ona işte denemek istedim. Sonra işte dedim iki dakika sonra işte video bitecek. Neyse bu arada video olmuş. Şöyle. Hayır çocuk olduğum için uzun videolarda işte şey işte telefon numarası istiyor. Arkadaşlar ben çocuk olduğum için telefon numarası diyor. Arkadaşlar ileride on sekiz yaşında olmam lazım. Arkadaşlar ben dokuz yaşındayım. Yani o yüzden işte videoyu çok kısa sürdürmüyorum. on üç dakika alt olur ama işte yine telefon numarası ister. Yani işte bazıları istemiyor. Bak bin dakikalık bir video çekiyor. Bir şey olmuyor ama işte ne de oluyor. Yani saçma bağda. Orada bir tane video var. Orada adam elli iki saatlik yapmış. Yani nereden bakarsan Menniköy galiba. Yani işte iki gün. Hadi dur sayalım. Artık iki iki dört et. Şimdi işte yirmi dört bir gün yirmi dört saat olacak. iki gün yirmi dört saat. Arkadaşlar toplayalım. kırk sekiz saat etti. Abicim ben de şey derim. Ben de ben de. Oğlum bunu dinlemiyor mu? Oğlum. Oğlum. Arkadaşlar ben kazanacağım. Bak işte kazanamayacağım. Arkadaşlar öldük. Neyse işte video bence bitirelim. Çünkü gücü çok uzun sürüyor hala. Belki iki saat var. Ama video beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri Bizim ailemiz istiyorsanız da onlar yapar. Daha çok video gelmesini sağlayabilirsiniz. Hadi size bay bay.